Evet, herkese merhabalar. E-Devlet'te tedarik edilmedi, banka teslimatı verilmedi, teslim edilemedi. Yani yardım durumunuzda bu yazıyor. Bir de altında ne yazıyor? Devam ediyor yazıyor. Peki ne anlama geliyor? Tedarik edilemedi, banka talimatı verilemedi, teslim edilmedi. Ama altında devam ediyor yazıyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana. Şimdi bu durumda devam ediyor yazması, yani sizin sosyal yardımınız kabul edildi anlamına geliyor. Yani tedarik edilmedi, banka talimatı verilmedi, teslim edilmedi. Yani size yardım çıktı ama bu yardım sizin hesabınıza işlenmedi. Bu yardımın miktarı bankaya talimat olarak verilmedi ve siz almadığınız için size teslim edilemedi. Yani bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Beklemeniz gerekiyor tabii ki. Size mesaj gelebilir. Bazı sosyal yardımlaşma vakıfları size mesaj olarak gönderiyor. Mesaj olarak gönderdiğinde ne yazıyor? Buradaki ibare teslim edildi yazıyor. Yani mesajı bekleyebilirsiniz ya da birkaç gün sonra PTT'ye gidip direkt olarak kontrol edebilirsiniz. Ama benim yani şöyle bir uyarım da var bu konuyla ilgili. Mutlaka ve mutlaka bir ayı geçerse, yine aynı bu ibare kalırsa sosyal yardımlaşma vakıflarınızı gidip kontrol edin. Yani benim yardımım ne zaman benim hesabıma yatacak diye mutlaka ve mutlaka bunu sorun arkadaşlar. Yani bunun kısaca sizin anlayabileceğiniz şekilde anlamı bu.